Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler alemlerinin Rabbi olan ve her şeye gücü yeten Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren yüce Allah'ım! Ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarıyoruz. Bize acı, bize merhamet et. Allah'ım, senin zikrini okumaya, sana şükretmeye ve güzel ibadet etmeye bana güç ver. Allah'ım, sana el açıp yalvaran kullarını affet. Bizleri de onların arasına dahil eyle. Allah'ım, verdiğin sıhhat ve afiyetin bozulmasından, azabının ve kahrının beni kaplamasından sana sığınırım. Allah'ım, çirkin huylar ve işlerden, havai arzulardan ve taşkınlıklardan sana sığınırım. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak ona ibadet ederiz. Kafirler hoşlanmasalar da ondan başkasına ibadet etmeyiz. Allah'ım, bize rızık olarak verdiğin şeylerde bize bereket ver ve bizi ateş azabından koru. Şüphesiz benim namazım ve ibadetlerim, ölümüm ve dirilişim alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım, mezarın fitnesinden ve onun azabından sana sığınırım. Allah'ım, gökten inen, göğe çıkan, yerde dolaşan ve yerden çıkan bütün mahlukatın şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, Hazreti Musa'ya denizi ikiye ayıran sensin. Onu boğulmadan kurtaran yine sensin. Bana da kurtuluş ver. Allah'ım, beni kudretinle muhafaza et. Fazlınla beni rızıklandır. Beni emrine tabi olanlardan kıl. Allah'ım, ömrümün ahirini hayırlı kıl. Amelimin sonunu da hayırlı kıl. Allah'ım, zenginliğin fitnesinden ve fakirliğin fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım, cehennem ateşinin fitnesinden ve onun azabından sana sığınırım. Allah'ım, helalinle beni haramdan sakındır. Taatinle beni masiyetinden uzaklaştır. Senden gayrısını bana unuttur. Allah'ım, düşmanlarımın bana galip gelmesinden ve sevinmelerinden sana sığınırım. Allah'ım, beni saadete eren olarak dirilt ve şehit olarak öldür. Allah'ım, gözlerimi sağlamlaştır. Düşmanlarımın hilesini bana göster. Beni onlara galip kıl. Allah'ım, kalbime ümidini yerleştir. Senden başkasına umut bağlatma. Senden gayrisinden bir şey istetme. Allah'ım, her fena insanın kötülüğünden ve her kötü adamın şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, Beni makbul olan iyilerden kıl. Rahmetten kovulmuş kötülerden eyleme. Allah'ım senin ipine yapışmamla beni koru. Fazlınla beni rızıklandır. Allah'ım beni emrine tabi olanlardan kıl. Tavsiyelerine uyanlardan eyle. Allah'ım beni çirkin sözlerden, yalandan, küfürden merhametinle muhafaza eyle. Allah'ım senden ayrı yaşamaktan, bayağı arzulardan, süfli emellerden sana sığınırım. Allah'ım nefsimin yanlış işlerinden, haksız kazançlarından sana sığınırım. Allah'ım şeytanın tezyininden, kötüyü güzel ve sevimli göstermesinden sana sığınırım. Allah'ım beni hatalarımdan beyaz elbiseyi kirden temizlediğin gibi temizle. Allah'ım küfür ve delalet dışında her hal için sana hamd ederim. Ateş ehlinin hallerinden sana sığınırım. Allah'ım hak olarak inen Kur'an-ı Kerim'i okuma isteğimi arttır. Onun tilavetini gözlerime nur, içime şifa kıl. Allah'ım la ilahe illallah kelime-i tayyibesini bütün hücrelerimizde en hayattar şekliyle hissedilmeyi nasip et. Allah'ım, ey Rabbim, ölüme hazırlıksız yakalanmaktan ve gaflette kalıp gafillerden olmaktan sana sığınırım. Allah'ım tembellikten, boş işlerden ve sermayemi heba etmekten sana sığınırım. Rabbimiz yolumuzu rüyeti cemale kadar açık et ve bu yolda önümüze çıkan bütün engelleri kaldır. Allah'ım bana salih amel nasip eyle. Amelimi senin rızana mahsus kıl. İçine riya karışmasından sakındır. Rabbimiz gururumuzu, bencilliğimizi, günahlarımıza mazeret bulmaları, başkalarıyla rekabeti kalbimizden söküp at. Ey Rabbimiz günlerimizi geleceğimize hazırla ve hayatımızı bereketli ve mağfur kıl. Allah'ım bizi ve gıybetini yaptığımız kimseleri mağfiret eyle. Rabbim kalbimle ve dilimle adını zikretmeyi, adını zikrederek ve yaşayarak ölmeyi nasip eyle. Allah'ım nimetini küfre çevirmekten, onu tanıdıktan sonra nankörlükten sana sığınırım. Rabbim bizi yakınlığına kabul buyur. Senden hususi iltifat bekleyenleri kendi uzaklıklarıyla baş başa bırakma. Ya Rabbi mal verdiğinde saadet de ver, kuvvet verdiğinde akıl da ver, tevazu verdiğinde izzet de ver, iktidar verdiğinde basiret de ver. Allah'ım ibadetlerimizi ihlasla yapmayı bize kolaylaştır. Her türlü riyadan ve şükürsüzlükten bizleri koru. Sana hakkıyla kulluk yapmayı, namazlarımızı kılmayı ve oruçlarımızı hakkıyla tutmayı bize nasip eyle. Bizleri müttaki kullarından eyle.
Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne muratları varsa sen hayırlı bir şekilde ver. Allah'ım bize Fettah ve Rezzak isminin hürmetine bol, bereketli rızık kapıları aç. Bizi kendinden başkasına asla muhtaç etme. Biz ancak sana dua eder ve senden yardım diler ve ancak sana ibadet ederiz. Ömrümüzün hitabında sayılı nefeslerimiz tükenmeden, gaflet uykusuna dalmadan, gül cemalini seyrederek ahirete irtihalimizi nasip eyle ya Rabbi. Hayırların fethi, şerlerin def'i, sıhhat ve selametimiz için ve senin rızan için dualarımızı kabul buyur. Ya Rabbi, bizleri İslam'ın yolundan, Kur'an'ın ruhundan ayırma. Kitabını okumayı, anlamayı ve hayatımızda yaşamayı nasip eyle. Ya İlahel Alemin, vatanımızı, milletimizi, İslam beldelerini, bütün insanlığı kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Ya Rabbi, vatanımıza, milletimize birlik, dirlik, barış ve huzur ihsan eyle. Bayrağımızı, milli birliğimizi, hürriyetimizi ve imanımızı korumak için silah tutan ve nöbet bekleyen şerefli polisimizi, ordumuzun yiğit mensuplarını, karada, denizde, havada daima mansur-u muzaffer eyle. Ya Rabbel Alemin, ehli İslam'ı daima aziz ve mensur, düşmanlarını zelil ve makhur eyle. Dünyanın birçok ülkesinde, bilhassa bilad-ı İslam'da ezilen, üzülen, horlanan, işkence gören, açlık, kıtlık ve sefalet çeken, ızdırapları dünyaca izlenen, acıları ise ta yüreklerimizi sızlatan kardeşlerimize de imdat eyle ya Rabbi. Allah'ım, kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü haramdan, malımızı hırsızlık ve talandan muhafaza eyle. Kalbimizi sevginden mahrum etme ya Rabbi. Ya Rab, sevgili Peygamberimiz hayır namına senden neler talep etmişse biz onları istiyor. Şer namına nelerden senden sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Gönüllerimizin muradını içimizde gizleyip de ifade edemediğimiz niyet, arzu ve isteklerden hayırlı olanlarını sen bizlere ikram eyle ya Rabbi. Bizlere hayırlı işler, helal kazançlar, kazançlarımıza hayırlı bereketler nasip eyle. İşimizde gücümüzde bizleri muvaffak eyle. Malımızı, mülkümüzü, çoluğumuzu, çocuğumuzu kötü akibetlerden koru ya Rabbi.
Yavrularımıza hayırlı kısmet ve nasipler, aile ocağımıza mutluluk, huzur ve saadetler bahşeyle. Bizlere hayırlı nesiller nasip eyle. Ya İlahel Alemin, şu fani alemden beka alemine yolcu olduğumuz dakikada, her fani gibi ölüm acısını tadıp ahiret yolculuğuna çıktığımız anda huzuruna açık bir alınla çıkabilmemizi nasip eyle. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz bütün ibadet ve taatlerimizi, hayırlarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri imandan, Kur'an'dan ayırma. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.